Başakşehir diyelim. Böyle bir statüye. Kahramanmaraş'ımızın Türk yolu Cumhurbaşkanımızın talimatlarıyla istihdam ve iskan olan
Karanlık şehir. Sahte sokak ziyalarıyla aydınlanan karanlık şehir. Nice yıllar oldu sayamadım. Gökyüzünün gece maviliğine, yıldızların parıltısına, seherin aydınlığına olan hasretimi. Çekil gayrı aradan. Gizlediğin hilalin her hali, diğer bir akşamdan doğsun kararttığın kara bahtıma. Haydi durma. Ya kov seni, beni sen ya da geride bırakayım beni sen.
Üniversite hüviyetine bürünmesini ve böylelikle de savunma sanayi başta olmak üzere sanayinin ihtiyacı olan mühendis, tasarımcı,
Kendi kitabımın bir sayfasını daha okudum.
Oraya odaklanması konuya anladıklarıyla amel edip bunu icraata dönüştüren ve bu ülke için
Şu anda üç tanesi elimde kalmadı.
Yanı sıra bu ülke özellikle tarım ve gıdadan sonra stratejik önemi artık dünyaca herkes tarafından bilinen geçtik ve Teknofest kuşağı artık savunma sanayiyle Türkiye'yi bir marka şehir haline geldi. Ticaret ve Sanayi Odamızın toplantı salonunda onların himayelerinde KOSGEB'imiz adı altındaki destek programı. Orada da ifade
Kıymetli gazilerimiz, değerli misafirler,
Öncelikle sevgilerimi ve saygılarımı sunuyorum. Yazarız, şairiz, uluslararası insan hakları aktivistiyiz ve her şeyden önce mazlumlardan tarafı yüreği yanan bir yönü olan bir insanız. Ve bu kişiliğimizden ve kimliğimizden dolayı Asya'da, Avrupa'da ve Afrika'da birçok ülke gezdik, birçok ülkeyi ziyaret ettik ve ziyaret ettiğimiz bu ülkelerdeki insanların Ne halde olduklarını gördük. Ve gördüğümüz, yaşadığımız bu tecrübelerden sonra oturup yazmaya karar verdim bir şekilde. Ve bunu da ilk olarak Mavi Marmara gemisindeki yaşadığım olayları anlattığım Mavi Marmara Seyir Defteri'yle yazarlık hayatına girdim. Daha sonra geminin içinde bizim ülkemizden ve başka ülkelerden gemiye katılan yaklaşık 70 kadar hanımefendiden 22-23 tanesiyle söyleşiler yaptığım ikinci kitabım çıktı. Onun adına da Mavi Marmara Seyir Defteri, Mavi Marmara'da Beyaz Güvercinler adını verdim. Ve oraya da bir not düştüm. Kadınlar isterse dünya değişir dedim. Evet, gerçekten kadınlar isterse dünyanın değişeceğine eminim. Üçüncü kitabım İnadına İnsanlık'tı. Kübalı, komünist, ateist bir gencin bana verdiği bir ilhamla adını koyduğum İnadına İnsanlık kitabı oldu. Daha sonraki kitabım Türk eğitim sistemini eleştirdiğim Topukları Taşa Vurmak kitabı oldu. Çünkü gerçekten Türk eğitim sisteminde gençlerimizin büyük bir çoğunluğu büyük bir acı ve ızdırap yaşıyorlar. Bunu aslında büyüklerimizin de görmesini arzu ediyorum. Daha sonraki kitaplarımın içinde romanlarım oldu, öykülerim oldu. En son şiir kitapları çıkardım. En son öykü kitaplarımı çıkardım. Çıkarmış olduğum kitabın birisi depremden sonra çıkardım. Ama içinde daha çok aşk, acı, hüzün şiirlerim olan ve ilk 5 tanesinde deprem şiirleri olan kitabımdı. Adını Depremden Öte, İnsanlığın Ağıdı olarak koydum. Eğer müsaade ederseniz depremle ilgili yazmış olduğum ve kapağıma da eklediğim şiirimi sizinle paylaşmak istiyorum. Kolay ölüm. Gece uzun, gece soğuk, gece karanlıktı. Hayat zor, ölüm kolay, insan yalnızdı. İşte 6 Şubat saat 04.17'de yaşadığımız depremle ilgili gerçekten çok büyük kayıplarımız oldu. Bu kayıplarımız akrabalarımız, eşimiz, dostumuz, arkadaşımız. Telefonumdan yaklaşık 150 kişi eksildi. Bunun acısını yaşıyorum. Bu arada yine tüm dünyadaki mazlum coğrafyalarda edindiğimiz, öğrendiğimiz ve bizi acılara büründüren bir hayatın etkisiyle Hanzala kitabımı yazdım. Bu kitabımda da içinde tek şiir olan bir kitabım ve Hanzala'nın, o sırtı dönük olan Hanzala'nın yüzünü artık insanlığa dönüp bu insanlığın problemlerine bir çözüm bulması için bir rica, bir minnet kitabım. Aslında içinde kini de barındırıyor, içinde intikamı da barındırıyor. Ama ben bir yazarım ve insanım. Ben Mavi Marmara'da da kimseye zarar vermedim. Dünyanın herhangi bir bölgesinde de hiç kimseye zarar vermedim. Ama bizler Az gelişmiş toplumlar, özellikle Batı güdümlü devletlerin İsrail karşısında hiçbir şey yapamayacağını bir kez daha anladık ve buradan da biz az gelişmiş ülkelerin liderlerine hitabımız şu: adam olun, insan olun, insan olun.